Motorlara fısıldayan adamın bu haftaki bölümünde ölümsüz, uzun ömürlü bir blok için neler yapmanız gerektiğini sizlere anlatıyorum. Her motorcunun en büyük kabusu nedir abi? Güzel bir güneşli günü bulmuşsunuzdur. Hava sıcaklığı çok güzeldir. Yollar sizi bekliyordur. İzinlisinizdir. Motorunuzu atlarsınız ve o yollarda sürmeye başlarsınız. Keşifler, rüzgarın havasını hissedersiniz. Havanın sıcaklığını, her şey mükemmeldir. Ve tam o esnada ekranınızda size bir mesaj. Kırmızı bir çaydanlık işareti. Hayali bile kötü değil mi? Yolun tam en güzel yanında kırmızı bir çaydanlık işareti yandığını düşünün. Herkesin en büyük kabusu. Daha da kötüsü, ustaya gidersiniz, koyarsınız, ustam bir bak der ve usta size o sihirli kelimeyi söyler. Ne yersin? Evet, yediniz. Bunları yaşamamak için bu yüzden bu videoyu izliyorsun. Sağlıklı bir motor için, motorun ömrünü en uzun, en güzel kısımda tutmak için yapmanız gereken size 7 şeyden bahsedeceğim. O yüzden çok geçmeden başlayalım. Ve birinci ve en önemli kurallarımızdan biri ısıtmak. Motorunuzu çalıştırıp direkt gaza abanmıyorsunuz. Abi sabah yataktan kalkar kalkmaz direkt herhalde maraton koşmaya gitmezsiniz. Veya ağırlık çalışmaya başlamazsınız değil mi? Önce bir kalkar, esner falan filan kısa bir hareketler yaparsınız. E oğlum aynısını bu alet için niye düşünmüyorsunuz? Motoru kullanmadığınız vakitte beklediğinde abi ne oluyor? İçindeki o pistonlardaki o her yerdeki yağlar en aşağı bir süzülüyor değil mi? O pistonlar üzerine yağ ya kalmıyor. Çok ince bir tabaka oluşuyor. Soğuklukla beraber içindeki pistonlar, kollar her şey bir büzüşüyor. Aradaki mesafeler artıyor. Bu yüzden motorunuzu çalıştırdıktan sonra direkt gazlamak yapacağınız en kötü şeydir. Ustayla en kısa sürede buluşmanızı sağlar. Motorunuz ideal çalışma sıcaklığına ulaşana kadar motorunuzda ani gaz açışlarına, motoru strese sokmaktan vesaire sakınmanız lazım. İdeal sıcaklıktan kastım motor suyu sıcaklığı değil, motor bloğunuzun sıcaklığıdır. İçindeki yağın sıcaklığıdır. Tabii bu elektrikli mikrodalganız gibi elektrikli bir motorunuz yoksa geçerli değil. Motoru çalıştırdıktan sonra işte bir dakika içinde hemen etrafını kontrol, bir kaskı takıp yola devam edebilirsiniz. Motor zaten çalıştırır çalıştırmaz yağ gerekli her yere ulaştıracaktır. Bu yüzden 10 dakikalarca beklemenize gerek yoktur. Kısa bir süre beklemeniz, ekipmanınızı giymeniz ve yola çıkmanız yeterlidir. Önemli olan o yolda motoru hemencik ani streslere sokmuyorsunuz. İkinci kural, düzenli bakım. Abi ilk emrimiz neydi? Oku. Motorcunun kutsal kitabı vardır. Bu değil, henüz çıkmadı. Yazar Motorlar Fısıldayan Adam belki ileride çıkar. Abi motorcunuzun kullanım kılavuzundan bahsediyorum. Okuyun.
Düzenli bakımdan kastım nedir? Gerekli olan tüm bakımlar. Bunu sadece yağ olarak düşünmeyin ama yağ bakımı en önemli etkenlerden biridir. Motorunuzun yağı bir sene veya üreticinizin belirlediği kilometre aralıkları içinde yağ değişimini mutlaka yaptırmanız lazım. Bunun dışında eğer performanslı kullanım tarzında agresif bir sürücüyseniz yağ bakımlarını biraz daha sık yapabilirsiniz. Veya büyük CC'den ziyade küçük CC, yani daha küçük kapasiteli yağlarınız varsa ısınıp soğuduğu için yağ daha hızlı bozulacağından mutlaka ama mutlaka bakım aralığında daha hassas olmanız gerekiyordur. Eğer daha büyük CC ile daha fazla yağ kapasitesi varsa bu konuda bir tık daha rahat edebilirsiniz. Şöyle düşünün. Yani motosikletler, otomobiller, tırlar. Hani bakım aralıkları gittikçe genişliyor. Niye? Aldıkları yağ miktarı da artıyor. Ama genel kural abi, motorunuzun bakımlarını, düzenli bakımlarını eksiltmeyin. Hatta durumunuz el veriyorsa her bakımda yağ filtresini de değiştirin. Hatta sezon öncesi, kış yaz sezon öncesi yağ bakımlarınızı yapmanız size fayda olacaktır. Burası bütçe meselesi. Ama en baştaki baz kural, kitaptaki kilometreyle uyalım. Onlara dikkat edelim ve sadece yağ ile kalmasın. Fren hidrolikleri olsun, hortumları olsun, diğer filtreler olsun, bujiler olsun, hepsinin bakımına da dikkat edelim. 3 numaralı kural. Doğru kanalları takip etmek. YouTube'da kaliteli, doğru bilgileri veren kanalları takip etmek sizin için motorun ömrünü uzatacak en önemli kurallardan biridir. O yüzden hemen aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Hop, hemen gelelim. Üçüncü kuralımız. Kaliteli parçalar kullanmak ve kaliteli sıvılar. Yani abi yağ değişimi özellikle. Yağ değişimi kullanırken gidip zeytinyağı, mısır yağı, ayçiçek yağı gibi saçma salak veya ismi duyulmamış, belli kalite standartlarından geçilmemiş çakma yağları kullanmayın. Özellikle ülkemizde kaçak yağlar problemi olabiliyor. Bu yüzden yağ aldığınız yerlere sertifikalı ve kaliteli yağlar aldığınızdan emin olun. İsim yapmış, en pahalı yağ en iyi yağ anlamına gelmemektedir. Genel kalite kontrollerinden geçmiş, bazı belgeleri almış yağları ve sıvıları kullanmanız sizin işinize yarayacaktır. Onun dışında kalite parçadan kastım sadece yağ değişmekle kalmıyor. 2 yılda bir fren hidroliklerinizi değiştirmeniz, her iki yağ bakımına bir yağ filtresini değiştirmeniz. Eğer bütçeniz varsa her yağ değişiminde de değiştirebilirsiniz. Bu tarz ayrıntılara da dikkat etmeniz sizin faydanız olacaktır. Ve dördüncü kuralımız benim iki kat derdim olan benzin. Abi kaliteli benzin almak. Sonuçta motorunuzun ana besin kaynağı benzininizdir. Bu yüzden ismi sayı duyulmamış, şüphelendiğiniz tarzda benzinliklerden yakıt almayın. Mümkünse eğer tercih edebiliyorsanız yüksek oktanlı, kaliteli, yine burada üreticinizin verdiği standartlara uyan benzinleri, yakıtları kullanması en önemli etkenlerden biridir. Pis yakıt sizin midenizi bulandırır.
Ve 5 numaramız güvenli limitlerde sürmek. Zaten fabrika sizin yerinize redline dediğimiz bir limitler belirlemiştir. Ama bizim uyanık halkımız ne yapıyor? Yazılım attıralım abi diyor. Veya orasıyla burasıyla oynayalım diyorlar. Merdiven altı tarzda yapılan bu işlemler sizin motosikletinizin ömrünü olumsuz yönde etkileyecek bir şeydir. İkinci olarak da sizin emmoğlu, dayıoğlu geldi. Dedi kuzen, ben düğün yapacağım. Benim düğünüme gel. Şu motoru bir lastik yak dedi. Bu tarz hareketler sizin limitlerinizi aştığınızı göstergesidir. Her ne kadar fabrika sizin limitlerinizi belirlemiş olsa da bu limitleri zorlamak sizin valflerdekinin tam zamanda kapanmamasını sağlayabilir ve çeşitli sorunlara yol açabilir. Bak, düşük RPM'de sürün demiyorum. Ne düşük devir ne yüksek devir, optimum değerlerde motorunuzu limitlerinde sürmek en önemli etkenlerden bir diğeridir. Altıncı maddemiz motorunuzu nerede sürdüğünüze dikkat edin. Yani motorunuzu her yerde sürebilirsiniz. Lakin sürdüğünüz yere göre toprak, çamur, karlı hava, tuzlu hava, deniz kenarı, farazi vesaire vesaire. Bu işlemleri yaptıktan sonra motorunuzun temizliğine, yıkanmasına ve bakım yağlanmalarına dikkat etmeniz lazım. Çünkü motorunuzun üstüne yapışacak her pislik kaka motorunuzun parçalarının ömrünü azaltacak etkidedir. Motorun nasıl doğru bir şekilde yıkanır, bakılır, yağlanır merak ediyorsanız hemen onu da tabii ki kanalımdaki diğer videodan izleyebilirsiniz. Ve 7. ve son aşamamız motorunuzu kışlamak. Uzun süre yatıracaksanız. Hani motorunuzu uzun süre belli bir sebeplerden binemeyecekseniz motosikletinizin yatırma işlemlerini doğru bir şekilde yapmanız da motorunuzun ömrü açısından önemli olacaktır. Bunun ayrıntıları başka bir videonun konusu olsun. Onu artık size başka yerlerde anlatırım. Bu 7 aşamaya da düzenli bir şekilde uyduğunuzda motorunuzun bloğu gerçekten çok uzun ömürlü olacaktır. Bunlara dikkat etmeniz önemli. Bu yüzden bir sonraki videolarda görüşmeyi unutmayalım. Kanala abone olup beğenmeyi de unutmayalım. Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza her daim iyi bakın.